Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kırtasiye ürünlerimin bazılarını göstereceğim. Çünkü hepsini gösteremem çünkü çok fazla var. Hadi hemen başlayalım. Şöyle benim burada kalemlerim var. Böyle. E, çok güzeller. Bence sizler de alabilirsiniz. Bu arada bunlar böyle birbirlerine yapışabiliyorlar. Şöyle. Bence çok güzeller ve çok güzel de yazıyorlar veya boyuyorlar. Bence siz de alın. Bu arada arkadaşlar elim çok sallanıyor. O yüzden de çok özür dilerim. Hadi hemen diğer e, malzememize geçelim. Diğer kırtasiye ürünümüz bu şekilde. Bir tane kalem kutu. Şöyle. Diğeri de var. Bu şekilde. Bu açılıyor. Hepsi açılıyor ama açılması çok uzun, uzun sürüyor ve kapanması da hiç kapanmıyor. O yüzden de bunu açmayacağım. Belki bir videomda gösterebilirim. Böyle. Şimdi bir kalem kutu gösterdim. Şimdi ikinci kalem kutumu ve en sevdiğim kalem kutumu göstereceğim. Ee, bu şekilde ikinci kalem kutum. Böyle rengi değişiyor. Unicornlu. Bunu özellikle unicorn olduğu için aldım. Çünkü ben unicorn'u çok seviyorum. Bu arada içi şöyle göstereyim. Şöyle kalemlerden dolayı siyahlamış. Yani kurşun kalemlerden dolayı. Bunu ben uzun süredir kullanıyorum. Yani okul e, şey okul okul zamanı kullanıyordum. Fakat şimdi okul olmadığı için kullanamıyorum. Böyle çok güzel. Bu arada iki şeyli. Burada büyük bir e, cep var. Şurada da cep var. E, bir tane daha cep var. Şöyle hemen açayım. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi kalemlere geçiyoruz. Böyle böyle bir tane yine unicornlu veya unikitli ee, bir tane kalem setim var. Bu arada bunlardan birisi eksik. Onu kullanıyorum. Ee, böyle çok güzel. Ben bunu çok beğeniyorum. Böyle unicornlu, unikitli. Ee, şöyle açayım. Şöyle. Böyle kurşun kalemler hemen göstereyim. Böyle bir tane simli var. Gri simli. Bir tane de gri, pembe, gri diyorum ya. Pembe simli var. Burada da bir tane unicorn veya unikitli var dediğim gibi. Bir tane de hologram, hologramlı var. <laughs> Konuşamadım. Bir tane de böyle var. Şimdi diğer kaleme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci kaleme, üçüncü veya üçüncü kalemime geçiyorum ama ondan önce bu, e, bu kalemden önce size bir şey söyleyeceğim. Bunu ben e, Miniso'dan aldım ve bunu da gerçekten çok güzel. Bence siz de alın. Evet böyle.
Şimdi de bunu açalım. Bu dediğim gibi yine e, Miniso'dan. Bu arada her şeyi unutuyorum. Böyle pastel renkleri, o yüzden almıştım. Çok güzel renkleri var. Şöyle şuradaki. Bu şekilde gerçekten dokuları efsane. Şöyle. Gerçekten de çok güzel. Şimdi e, diğer kalemlere geçelim. Şimdi Faber-Castell'in e, böyle bir tane kalem setine geçiyoruz. Bunu bana kuzenim e, hediye verdi. Yani kuzenim diyorum. Çünkü annemin kuzeninin kızı. Evet. Öyle burada şeyin e, kablosu çıkıyor. O yüzden özür dilerim. Şimdi hemen bunu açıyorum. Böyle e, kalemler. Çok güzeller bence. Pasteller ama kalem şekiller. Ve bunlar silinebiliyor. Galiba diğer pasteller silinmiyor. Şöyle sekizde var. Şurada da e, şey var. Evet, buradan ne kadar pis olduğum anlaşılabiliyor. Bu arada şaka yapıyorum. E, böyle çok güzeller. Bunun için de e, Sera'ya çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şu anda video bitti ve buranın halini göstereceğim size. Şöyle. Şurada da kalemler gerçekten çok dağıldı. Şurada da resmim var. Ee, şimdi hemen kapanışa geçiyorum. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ee, bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Biz, yani biz diyorum. Önceden Asya ile çekiyordum ama şimdi Asya'nın e, şey başka bir kanal oldu. Onu da hemen söyleyeyim. Asya Otrakci zaten e, şey aşağıya da şey, şeyini koyarım ismini. E, gerçekten de o da çok güzel videolar çekiyor. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. E, bir, ben yine biz diyorum. Ben e, soru cevap videosu çekmek istiyorum. O yüzden de bu video, eğer bu videonun e, yorumları açıksa yorum e, yorumlara e, benimle alakalı e, beş altı tane sorularınızı bekliyorum. Yani bir kişi beş altı tane bile soru yazabilir. Onları söylemek istedim. Bu arada son iki bayram videosuna veya ondan önceki videodan sonra gerçekten de like'larım azalmaya başladı. Neden bilmiyorum. Ve yorumlarım da. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup like atın ve yorum yazın. Ben yorumlara kalp vermeyi veya cevaplamayı çok seviyorum. O yüzden biraz fazla yorum yazın. <laughs> Ee, ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.